Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Evet arkadaşlar, peki bu videomuzda neler göstereceğiz? Biliyorsunuz ki arkadaşlar EÇ dereceli sıfırlanıyor. 1 Şubat itibariyle yeni CS yani EÇ dereceli ücretsiz ödüllerini göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar OB48 ile beraber M1887'ye yeni bir desen geliyor arkadaşlar. Onu göstereceğim. İkinci bir Evo deseni geliyor arkadaşlar. Yani M1887'nin de arkadaşlar artık ikinci bir Evo deseni oluyor arkadaşlar. Bunun dışında çok güzel şans şartları, çok güzel etkinliklerimiz var. Bunları da size göstereceğim. Yine Evo kasası sıfırlanıyor arkadaşlar. Yeni Evo kasasını da göstereceğim. Ve arkadaşlar son olarak da bu videoda sizlere yeni efsanevi kostümü göstereceğim arkadaşlar. Yeni efsanevi kostümün görsellerini ve eşyalarını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi fazla lafı uzatmadan ufak bir hatırlatma yaparak hemen videomuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda bir çekiliş başlatmıştık arkadaşlar. 10 kişiye haftalık üyelik çekilişi. O videonun linkini yine bu videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Ve görsellerde de arkadaşlar görüyorsunuz bu video arkadaşlar. Yani bir önceki video çekilişimiz devam ediyor. Halen daha katılmayanlar varsa katılabilir diyorum ve hemen ilk etkinliğimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, işte karşınızda yeni silahlı şans çarkı. Evet arkadaşlar, içerisinde çok güzel silah desenlerinin olduğu yeni bir şans çarkı geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde arkadaşlar 3-4 tane silah çeşidi var. Hepsi de birbirinden güzel yeni bir şans çarkı arkadaşlar. Bu şans çarkının içerisinde yine eski atölye silahları, yeni silah desenleri, işte görüyorsunuz ağaç kakan vesaire var arkadaşlar. Eski atölyeden kalan. Yine işte başka P90 falan var. Görüyorsunuz 7+3'leri de var. Yine bu arkadaşlar yeni şans çarkı olarak çat diye pat diye bizim server'a gelebilir arkadaşlar. Çünkü birçok server'a gitmeye başladı. Yine eski atölye silahları yeni yeni yine gelmeye devam edecek. Evet ve ikinci şans çarkımız. Bu da kostüm arkadaşlar. İçerisinde yeni bir kostümümüz var. Böyle Batman gibi değişik. Gördüğünüz gibi şöyle bir erkek kostümümüz. Yine bu da arkadaşlar yeni bir şans çarkı olarak gelebilir. İçerisinde işte avatar bayrak var. Yine bir tane katana var arkadaşlar. Yüz maskesini beğendim. Boynuzlar biraz kötü dursa da. Yine arkadaşlar şöyle bir tane katana var. Katana'nın elde tutuşu da bu şekilde böyle iki renkli falan. Herhalde ölüm anonsu olan yeni bir katana arkadaşlar. İşte yine bunlara bağlı olarak avatar ve bayraklarımız da var gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane şans çarkı yakın zamanda gelebilir. Evet ve yeni Evo kasası. Evet arkadaşlar, işte karşınızda yeni Evo kasası.
Yeni Evo kasası yani tam böyle değişkenlik gösteriyor ama netleşti gibi. Yeni Evo kasasının içerisinde arkadaşlar Groza, ikinci MP40 Evo'su, onun dışında arkadaşlar XM8 olacağı söyleniyor. Ve arkadaşlar son olarak da bu UMP'nin olacağı söyleniyor. Evet arkadaşlar, yeni Evo kasamız bu şekilde olacak. %90 içerisindeki silahlar da bu şekilde olacak. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bunun da yine çok az günü kaldı yenilenmesine. Evet arkadaşlar, halen daha bu silahlardan bir tanesi yoksa siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Evet ve geçelim CS Rank günlüklerine. Evet arkadaşlar, yeni sezon ayı Şubat'ın 1'i itibariyle başlıyor. Yeni sezon CS'de arkadaşlar eşyalarımız bu şekilde. Bir tane UMP deseni, bu şekilde bir tava deseni. Yine görüyorsunuz kahraman tişörtümüz de orada bu şekilde. Ve avatar bayraklar var arkadaşlar. İşte tişörtümüz de bu şekilde. Ya çok iyi olmasa da çok kötü de değil ama artık buraya biraz daha güzel eşyaların gelmesi lazım. Biraz daha buraya özenilmesi lazım arkadaşlar. Yani biraz daha özenilirse arkadaşlar insanlar rank kasmak için biraz daha böyle çaba gösterir. Eşyalar güzel olması lazım bence. Değil mi arkadaşlar? Yani hep standart. İşte tişörtün rengi değişiyor. Silahın deseni değişiyor sadece. Ya biraz daha böyle önemli eşyalar, biraz daha böyle insanları böyle gaza getirecek eşyalar olursa rank kasmak daha zevkli olur arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde düşünüyorum. İnşallah Garena sesimizi duyar. Evet arkadaşlar, yeni sezon CS rank ödüllerini de bu şekilde göstermiş olduk. Şimdi arkadaşlar sıradaki etkinliğimize geçmeden önce sizlere hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra yeni Evo silahımızla devam edelim.
Evet arkadaşlar, hesap.com.tr indirim ve güvenin adresi, ayrıca yenilikçi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Free Fire'da güncelleme geldi paketlere, fiyatlara. Bugün sizlere biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle Free Fire bölümünü tıkladığımızda sadece e-pin olarak satın alıp GG Topup üzerinden yükleme yapabiliyorduk. Artık yenilik geldi. ID üzerinden de artık yükleme yapabiliyoruz. Paketlerde ise seçenekler arttırıldı. Paketlerimiz 110 elmastan başlayarak arkadaşlar 210, 341 diye devam ediyor. En yüksek paketimiz şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 7194 elmasa kadar paketlerimiz yükseldi arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyatlarda hepsi indirimli. Ayrıca yine sitemizde çekilişlerde devam ediyor arkadaşlar. Ana sayfada sol üstteki 3 çizgiye tıkladığınızda çekilişler bölümü var. Burada diğer oyunlar olmak üzere bütün oyunlarda çekilişler var. Buradaki çekilişlere de ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz ve karşınızda yeni Evo silahı. Evet arkadaşlar, OB48 ile beraber M1887 silahına ikinci bir Evo geliyor arkadaşlar. İkinci Evo silahının üstte deseni de gösterilmiş arkadaşlar. Daha birinci levelde şu anda. Görseller paylaşıldıkça arkadaşlar işte ifadesi 1, 2, 3, 4, 5 leveller, özellikler netleştikçe videoda gelecek arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim burada. Yine arkadaşlar Şubat ayında şöyle bir tane Lucky Royale etkinliğimiz gelecek. Bu Lucky Royale etkinliğinde arkadaşlar ikili dans ifadesi, kalp ifadesi, gül ifadesi, bunları daha önce de göstermiştim. O etkinlikleri göstermeyeyim ama yeni ifadelerle beraber çok güzel böyle sevgililer gününe özel, aşka özel, sevgiye özel ifadeler gelecek arkadaşlar. Yine kalp ifadesi, yeni böyle bir gül ifadesi var. Bunlar içerisinde olacak arkadaşlar. Bakın bu mesela yeni bir ifade. İşte o ikili dans, yeni bir ikili dans ifadesi arkadaşlar. İçerisinde yine yeni yeni eşyaların olduğu bir Lucky Royale etkinliği. Yine arkadaşlar ekstra kalp ifadesi, kostümler vesaire de olacak da onlar da yine ilerleyen videolarda gösteririz arkadaşlar. Evet, bu zaten vardı. Bu mevcut arkadaşlar. Tabii ki mevcut da olur içerisinde. Yeniler de olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bu tişörtler mişörtler var mıydı eskiden? Son olarak onları da gösterelim de. Bunlar gelmiş miydi? Sanki gelmişti ya. Yoksa arkadaşlar gördüğünüz gibi içerisinde böyle yeni yeni eşyalar da var arkadaşlar. İşte tişörtler, loot sandıkları, katanalar, işte ortak görünümleri vesaire. Bunlar da yine ekstra içinde var arkadaşlar. Bunu da son olarak gösterelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve geldik yeni efsanevi kostüme. Evet arkadaşlar, görsellerde gördüğünüz kostüm yeni efsanevi kostümümüz arkadaşlar. Bu da yine OB48 ile beraber yani yaklaşık bir ay sonra falan oyuna gelecek arkadaşlar. Özellikleri, yetenekleri netleştikçe sizlerle paylaşacağım. Şu anda sadece görselini paylaşabiliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel bir arkadaşlar efsanevi kostüm olacaktır şüphesiz. Gördüğünüz gibi bunlara bağlı olarak eşyaları da var arkadaşlar. İşte ifadesi falan, işte ne bileyim bir sürü eşyası falan sadece görseller olarak hazırlanmış arkadaşlar. Bunlar netleştikçe sizlerle paylaşacağım. İsmi Delta diye geçiyor ama bakalım nasıl olacak, ismi değişik de olabilir arkadaşlar. Bilemiyorum tabii ki. Burada sadece şu anda görsellerini görebiliyorum arkadaşlar eşyalarıyla beraber. Ama %99 arkadaşlar bu bizim yeni efsanevi kostümümüz. Buradan da bunun ön gösterimini yapalım. Bilgisini verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşyaları vesaire de yine burada. Yine arkadaşlar eşyalar demişken OB48 ile beraber halen görmediyseniz burada gördüğünüz gibi yeni kostüm paketlerimiz var arkadaşlar. Bunlar da yine yeni silah desenlerimiz. Bunlar da oyuna yeniden eklenecek olan eşyalar arkadaşlar. Ve yeni duvar desenleri, gördüğünüz gibi baloncuk var ve yeni efsanevi kostüme özel bir duvar deseni var arkadaşlar. İşte yeni böyle bir futbol sahası, işte araba deseni, Yeni yeni böyle duvar şekilli duvar desenleri arkadaşlar. Yine yeni araç desenlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunları da böyle bir video sonunda göstermek istedim açıkçası. Bunlar arkadaşlar hepsi oyuna dahil olacak yeni eşyalarımız, yeni bomba desenlerimiz vesaire. Evet arkadaşlar, son olarak da bu eşyaları sizlere göstererek videomu sonlandırmak istedim arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek olan eşyalarımız. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 30K olmamıza çok az kaldı. Yani tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ve 30K olalım artık. Vallahi yoruldum ben de arkadaşlar. Kendime bir hedef koyuyorum. Bir türlü o hedefe ulaşamıyorum. Neyse, destek olan olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.